Firmamız inşaat sektöründe bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri faaliyet gösteriyor. Baba şirketi. iki bin iki yılında şirketleştik. Ondan bugüne kadar taahhüt işleri, altyapı, asfalt işleri yapıyoruz. Genellikle Büyükşehir Belediyesi, Karayolları bu şekilde çalışıyoruz. Yakın dönemde Büyükşehir Belediyesi'nin asfalt yama işleri var. Onları yaptık. KOSKİ, Büyükşehir Belediyesi KOSKİ Su İdaresi'nin kanal işleri var. Onları yaptık. Devam eden işler olarak KOSKİ'den aldığımız yetmiş kilometre beton boru döşeme işimiz var. Ona devam ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nden, Konya Büyükşehir Belediyesi'nden sati kaplama işlerimiz var. bir buçuk milyon metrekare. Onlara başlayacağız. iki bin on beşteki hedefimiz bunlar. Karayollarında bakım işlerimiz var. Üç bölgeye bağlı şube şefliklerinde bakım işlerimiz var. Onlara devam ediyoruz. Genelde kanal işlerinde makine kiralıyoruz. Orada bir hidromek kiraladık. Makineyi beğendik. iki bin on bir yılında ilk makinesini aldık. Hoşumuza gitti. Makinenin performansı, yakıtı, çalışması. O günden bugüne altı tane hidromek filomuza kattık. Güçlü bir şasisi var. Artı yani en büyük bizim için avantajı yerli sermaye, yerli bir kuruluş olması. Arızalarına anında müdahale edebilmemiz, fabrikayla devamlı irtibatlı olmamız.
Hidromek güzel bir makine üretmiş. Yani en önemlisi operatör konforunu çok düşünmüş. Dip shift vitesini koymuş. Yani operatör o kadar yorulmuyor. Çift dijital ekranını koymuş. Yani hiç durmadan arkaya bakıp şeylerini, göstergelerine bakmaya gerek olmuyor. Her zaman önünde duruyor. Hidromek arka beko olarak çok seri bir makine. Diğer makinelere kıyasla, kıyaslarsak. Yani ön tarafı da ona, ona göre güçlü bir makine. Asfalt işlerinde çalıştık, kanalizasyon işlerinde çalıştık. Yani makine iş açısından hiç zorluk çekmedi. Her konuda kolaylık sağladı bana.